Ve Karşıyaka Tavşanlı Spor mücadelesi başlıyor. Mesut içeriye kat etmişti. Mesut topuk pası Ümit, gol pozisyonu, ceza sahası Ümit vuruş. Top yan ağlarda kalıyor. Şimdi top bekliyor. Ta ceza sahasına gol pozisyonu Ta son anda yatarak müdahale İbrahim'den. Ahmet Burak getiriyor. Ahmet Burak ceza sahasına. Cihan indirdi. Şaban gol pozisyonu. Şaban ve gol geliyor. Şaban atıyor. Şaban atıyor. 21. dakikada Karşıyaka 1-0'a yakalıyor. Gol Şaban'la geldi. Durum 1-0. Karşıyaka taraftarı sevinçli. Semavi. Semavi önünü boşalttı. Semavi yerden pas Mehmet Besler. Ümit vuruyor, dışarıya gönderiyor. Yine Karşıyaka hücumunda Şaban'a doğru bir pas. Şaban vuruş, kaleci sekti. Savunma. Mehmet Besler pası Ümit'e. Ümit ceza sahasına girmek istiyor Semavi yanında. Ümit şimdi şut şansı. Ümit vuruş ve dışarıda top. Akbetu topla hareketlendi. Akbetu Cihan'a. Cihan şimdi ceza sahasında. Cihan paralel. Cihan vuruş. Serkan sekti ve penaltı. Şimdi işaret geldi. Bülent Kocabey geldi. Bülent Kocabey Yavuz. Yavuz gole izin vermiyor. Şimdi ceza sahasına Ümit'e doğru. Ümit gol pozisyonu. Ümit geriye ters bir vuruş. Top savunma müdahale etti. Atak devam ediyor. İlginç bir pozisyon. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi tartışmaları. Savunmadan sekti ve burada müdahale geldi. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Serkan Çınar yardımcı hakemine baktı. Oyunun devam etmesini istedi. Şimdi Ümit topu aldı. Tekrar ceza sahası ön tarafına Abdi, Mehmet Besler, şut şansı Mehmet Besler dışarıya gidiyor top. Mehmet Besler, Murat Akyüz, Akbeto hemen yanında. Murat Akyüz.